Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda kardeşim var. Kardeşimle Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle tekrardan devam ediyoruz. Sen kankalar nasılsınız? İyi. Hemen şöyle video geçelim. O yazsın yazısını. Hadi çabuk şöyle ben de kimi seçsem lan? Bu arada kaybedersek kızmasın. Ha şöyle. Nerede kanka, ben bugün mega kutu alacağım. Hadi gidiyoruz. 12 kupa mı kalmış? Bakayım hemen şöyle. Evet, 12 kupa kalmış. Bu arada karakterlerini göstereceğim. Megan açtıktan sonra karakter çıkmayınca zaten siz göreceksiniz. Hadi hemen gidelim. Hadi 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 hadi. Hadi. Ki. Arkadaşlar bir maç atacağım. Şimdi maç attığım yerlere hemen müziki koyalım.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Gecem kara yalan para, geçmişe düş yine yana yana. Döner başım düşer dara, hepsine küs yine yana yana. Hüzün keder sevinç beder, geçmişe düş yine yana yana. Seven gider bir gün biter, hepsine küs yine yana yana. Göze gelmez inan. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Duygulanıp bir gün bunu açacak, anıları acıları onu sarıp yıkacak. Hatırlatır beni sana bugün bütün adımlar, kalanlara bakıp gözyaşına hüzün katacak yanına.
Kalmamış yaptıkları onun yanına. Kalır acılar yanına hiç yarına. Planı yok muymuş gibi yürür yanıma, düşecek yanıma hiç acımam yanına. Kalmamış yaptıkları onun yanına. Kalır acılar yanına hiç yarına. Planı yok muymuş gibi yürür yanıma, düşecek yanıma hiç acımam. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Döndüm o yolları yana yana. Geçmişe düş yine yana yana. Döndüm o yolları yana yana. Hepsine küs yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Gecem kara yalan para, geçmişe düş yine yana yana. Döner başım düşer dara, hepsine küs yine yana yana. Hüzün keder sevinç beden, geçmişe düş yine yana yana. Seven gider bir gün biter, hepsine küs yine yana yana. Göze gelmez inan. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana.
Arkadaşlar evet. Sonunda ve sonunda mega kutu aldık. Evet şu an kardeşim megayı açıyor.
Açtığı zaman bana yazsın kaç yazdı. Bekle, hemen bekliyorum. Hadi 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 hadi. Çok merak ediyorum çok.
6.
Arkadaşlar 6 yazdı. Kim çıkıyor? Yıldız gücü arkadaşlar. Yıldız gücü çıktı. Evet. Arkadaşlar yani onun power play açıldı. Power play açıldı. Shelly'si maxlandı. Oha, ben hemen şöyle arkadaşlar göstereyim. Shelly'si 10 seviye. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.